İşte son mısır paketi de geliyor. Hı?
Aa, teşekkür ederim.
Oy, oy, oy.
Aa, bu mısırları taşımak çok zormuş. Ay.
Oy, az kalsın düşürüydüm da.
Ha, işte kapıya geldik. Ha? Neler oluyor?
Oy.
Aa.
Oyunumuz başlamak üzeredir.
Ha?
Kapılar kapandı.
Aa.
Ne diyorsun uşağım?
Kapılar kapandı mı?
Evet, hepsi kapandı.
İzin verin geçelim. Biz dışarı patlamış mısır almaya çıkmıştık.
Mümkün değil. Kapılar kapandı.
Aa. Aa.
Buyurun efendim.
Ama onlar girdi.
Onlar locada izleyecekler.
Ben de locada izleyeceğim da. Hadi aç kapıyı.
Maalesef locada hiç yerimiz kalmadı.
Ha?
Aa.
Ha?
Aa. Aa. Ha?
Ha?
Peki o nasıl girdi?
O ışıkçı.
Oyunumuz başlamak üzeredir. Lütfen herkes kemerlerini taksın.
Ne olur izin verin geçelim. Oyun henüz başlamadı.
Şimdi başladı.
Peki öyle olsun. Gel takahamsi.
Oy.
Ben tiyatro görevlisiyim. İçeri geçebilir miyim? Hı?
Oy, başardık da. Oy, oy. Oy.
Sen görevli değilsin. Oyun başladı, giremezsin.
Ha bu smokin bana küçük gelir. İçinde duramıyorum da.
Olamaz.
Vazgeçin çocuklar, oyuna giremezsiniz.
Oy, gel uşağım. Bana takahamsi derler. Ben bu operaya gireceğiz değilsem gireceğiz. Bitti.
Çok özür dilerim. 2 dakika geç kaldık.
Hey, hey, hey.
Operada müzisyen olarak çalışıyoruz da geçebilir miyiz?
Tabii efendim.
Oy.
Hı? Hayır, siz içeri giremezsiniz.
Oy.
Aa, ay aman.
Oy. Yine yakalandık da.
Ben bu oyunu izlemek istiyorum. Lütfen.
Ha, bırakın da geçelim da.
Olmaz, inat etmeyin. Seneye izlersiniz artık.
Oy.
Operada bir balık var. Yüzgecinde patlamış mısırlar. Perdeler açılınca alkışlar soprano için kopar. La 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 La. Operada bir balık var. Yüzgecinde patlamış mısırlar. Perdeler açılınca alkışlar soprano için kopar. La la. La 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 la.
Oo.
Muhteşem.
Harikasın.
Bayıldım.
Çok iyi. Duyduğum en iyi ses.
Harika.
Çok iyisin.
Operadaki balık.
Harika.
Çok eğlenceli.
Muhteşem.
Mükemmel bir ses.
Şu sesin güzelliğine
En değerlisi.
Çok güzel.
Ben böyle harika görmedim.
Bayıldım.
Çok etkilendim.
Çok güzel.
La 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 la. İşte şimdi geliyor operadaki balık.
Madem kapıdan giremiyoruz, biz de kulisten gireriz.
Kolay gelsin de sıram geldi de.
Teşekkür ederim. Hey! Siz ikiniz durun!
Bu defa olmaz. Operadaki balığı izleyeceğiz.
Yüz uşağım yüz.
Durun! Bekleyin!
İşte şimdi geliyor operadaki balık.
Yaşasın operadaki balık. Seni seviyoruz operadaki balık.
Ay, buradan gitmeliyiz.
Zavallıcık bayıldı da. Koltuklarımızı göremiyorum.
Hemen buraya gelin!
Oy, bir sahneye çıktı.
Ay!
Ne işin var senin orada? Gel çabuk buraya!
İşte operadaki balık.
Sana hayranım operadaki balık.
Ben de hayranım.
Çok iyisin operadaki balık.
Operadaki balık. Seni seviyoruz.
Bu bizim Biba değil mi?
Ta kendisi.
Başla sen.
Hadi Biba yapabilirsin. Sen operadaki balıksın.
Operada bir balık var. Yüzgecinde patlamış mısırlar.
Çok iyisin Biba.
Gel buraya, gel.
Gelme de git, git.
Harikasın.
Çok iyi gidiyorsun.
Devam et Biba. Operada bir balık var. Yüzgecinde patlamış mısırlar. Perdeler açılınca alkışlar. Soprano için kopar. La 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 la.
Mısıra bayılırım.
Oo, çok Muhteşemsin.
Çok iyisin. Harikasın.
Seni seviyorum.
Çok iyisin operadaki balık.
Operadaki en iyi balık.
Teşekkürler dostum.
İşte patlamış mısırlarınız geldi. Şimdi benim gitme vaktim. La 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 la.
Operadaki balık.
Hiç bu kadar güzel bir opera izlemedim.
Biba. Harikaydın.
Gelme, gelme. Git, sahnede kal.
Gel uşağım. Sarılacağım sana. Çok iyiydin da.
Gelme, gelme.
Operadaki balık.
Bu hayatımda izlediğim en güzel
Biba.
Güzeldi. Harikaydı.
Çok iyiydin dostum.
Muhteşemsiniz.
Ne oluyor böyle? Bu da kim? Aman bana bir şeyler oluyor.
Bu hayatımda izlediğim en iyi operaydı. Harikaydı.
Takahamsi'nin sayesinde.
Lafı mı oldu da?
Biba, bence sen yazar değil opera sanatçısı olmalısın.
<laughs>
Oh, hayır hayır. Ben operayı izlemeyi ve öyküler yazmayı tercih ederim.
Haklısın Biba. Patlamış mısır yemek daha eğlenceli.
Yazıyor, yazıyor. Atlas Okyanusu'na Bosfori haritasını aramaya gidecek büyük heyeti yazıyor.
<laughs> Hop, yakala Biba.
Hop, yazıyor. Oh.
İyi misin gazeteci çocuk?
İstemeden oldu, affedersin. Tamam tamam iyiyim, önemli değil.
Hı?
Yazıyor, yazıyor. Bosfori haritasını aramaya gidecek olan heyeti yazıyor. Tuti daha gelmemiş.
Ama nasıl olur? Hiç gecikmezdi.
Merhaba arkadaşlar.
Hı? Tuti!
Hı?
Biz de tam sana bakıyorduk. Neyse ki sonunda geldin. Hadi başlayalım çalışmaya.
Ben artık futbol antrenmanlarına katılamayacağım Biba.
Hı? Ama neden?
Çünkü gidiyorum. Ailemle birlikte göç ediyorum.
Olur mu canım hiç öyle şey? Sen boğaz balığısın. Hiçbir yere göç edemezsin.
Babam kaybolan haritanın bulunması için görevlendirildi. Atlas Okyanusu'na giden heyetle birlikte çalışacak. Ben de ailemle birlikte gideceğim.
Ama Tuti, biz sensiz ne yaparız? Seni çok özleriz Tuti. Gitmesen olmaz mı?
Çok üzgünüm arkadaşlar ama gitmek zorundayım.
Belki haritayı hemen bulup gelirsiniz ha?
Babam en az 2 yılımızı alır diyor.
2 yıl mı? Ama bu çok uzun.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Güle güle Tuti.
Güle güle.
Atlasam ve dalsam Atlas okyanusundan, yüzsem ve çıksam boğazın dalgalarından. Atlasam ve dalsam Atlas okyanusundan, yüzsem ve çıksam boğazın dalgalarından. Gideceğim diye üzülme, döneceğim elbet. Aylar yıllar var deme, yeter ki sen sabret. Gideceğim diye üzülme, döneceğim elbet. Aylar yıllar var deme, yeter ki sen sabret. Atlasam ve dalsam Atlas okyanusundan, yüzsem ve çıksam boğazın dalgalarından. Gideceğim diye üzülme, döneceğim elbet. Aylar yıllar var deme, yeter ki sen sabret. Gideceğim diye üzülme, döneceğim elbet. Aylar yıllar var deme, yeter ki sen sabret.
Yazıyor. Atlas Okyanusu'na giden Bosfor heyetinin ilk çalışmaları yazıyor. Bulmuşlar mı haritayı? Haritayı bulmalarının çok uzun yıllar sürebileceği yazıyor.
Biba! Biba! Müzenin içine giren akıntının yönünü tespit etmek üzereyiz.
Atlas Okyanusu'na giden bir akıntı işte çupa.
Evet ama Atlas Okyanusu'nun neresine giden bir akıntı? Eğer haritayı bulursak Tuti'nin Atlas Okyanusu'na gitmesine gerek kalmaz Biba.
Tuti Atlas Okyanusu'na çok daha gitmiş çupa. Bak.
Demek vardılar.
Aramalara bile başlamışlar ama bulamamışlar. Haritayı bulmak yıllar sürebilirmiş çupa.
Tuti'yi yıllarca göremeyecek miyiz yani? Ah Tuti ah!
Akıntılar burada kayboluyor. Yosun pufları. Aa, demek ki bu akıntı Bosfori'den geliyor. Belki burada bir yerdedir Bosfori haritası. Yok, burada da değil.
Aramaya devam etmeliyim. Bu iki akıntı birleşiyor. Çok ilginç. Bu akıntı da Bosfori'den geliyor. Benim listemde böyle bir akıntı yok. Acaba nerede bitiyor?
Tuti'yi çok özlüyorum.
Ah, Tuti'yi ben de çok özlüyorum. Ama böyle oturarak olmaz. Tuti'nin bir an önce kendi sularına dönmesi için bir şeyler yapmalıyız.
Ne yapabiliriz Alesta? Koskoca okyanusta küçücük bir haritayı nasıl buluruz?
Ama aramazsan hiç bulamazsın Biba. Önce aramaya başlamalıyız.
Alesta, nereye gidiyorsun?
Atlas Okyanusu'na, Tuti için Bosfori haritasını bulmaya. Sen de gelmek ister misin Biba?
Elbette Alesta.
Gidelim öyleyse.
Hop.
Bosfori haritasının nerede olduğunu buldum Çupa. Akıntının yönünü yanlış hesaplamışlar.
Hı?
Harita Atlas Okyanusu'nda değil.
Peki nerede?
Burada, Marmara Denizi'nde bir yerde.
Nasıl olur? Ama herkes Atlas Okyanusu'na gitti diyor.
Çünkü müzeye giren akıntı Atlas Okyanusu'na kadar gidiyor. Herkes o yüzden haritanın orada olduğunu düşünüyor.
E tabii öyle düşünecekler babu. Akıntı oraya gidiyorsa harita da oraya gitmiştir.
Hayır Çupa. Akıntı oraya gidiyor ama orada bitmiyor. Başka akıntılarla birleşip geri dönüyor.
O zaman hemen gidip Biba'ya haber verelim babu. Alesta'nın yanına gitmişti. Hep birlikte arayalım haritayı.
Sen Biba'ya haber ver Çupa. Ben akıntının tam olarak bittiği yeri bulmak için çalışmaya devam etmeliyim.
Tamam, ben gittim. Biba!
Çok ilginç. Bu akıntı Atlas Okyanusu'ndan geri dönüyor. Peki ama nereye gidiyor? Nerede bitiyor? Daha fazla dayanamayacağım. Akıntının nerede bittiğini görmem gerekiyor.
Alesta! Biba! Size haberlerim var. Ha? Hı? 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 Gitmişler.
<laughs> Sonunda Atlas Okyanusu'na geldik.
Nereden başlayacağız aramaya?
Akıllı haritamız nereye gösteriyorsa oradan.
Aa!
Aa!
Aa! İmdat! Alesta! Kurtar beni! Üstüme bir şey düştü.
<laughs> Biba, bu sadece bir kağıt.
Ha? Kağıt mı? Ben de bir an üstüme büyük bir şey düştü sanmıştım.
Büyük bir şey. <laughs>
Kağıt da büyük bir şey sayılır sonuçta.
Çok oyalandık, gidelim hadi.
Aa, bir dakika, bir dakika Alesta bekle. Bu yazıyı nerede olsa tanırım. Bu Tuti'nin el yazısı.
Hı? Emin misin?
Evet eminim. Haritayı kontrol etmek için bir akıntı listesi yapmış.
En son işaretlediği akıntı hemen şurada.
O zaman Tuti de burada bir yerde olmalı.
Bence de. Biba, şu akıntılara da bak. Burada birleşip geri dönüyorlar.
Bu akıntılar listede yok. Çok ilginç.
Ne kadar hızlı bir akıntıydı. Sanki tüm dünyayı dolaştım. Nereye geldim ben böyle? Burası, bu ağaçlar, bu sessizlik. Çok tanıdık geliyor. Ama nasıl olur? Burası kestane ormanı. Demek ki bu akıntı buraya düşüyor. Oo, çok küçük bir yer. Sığamıyorum içine. Ay, ay çantam. Sonunda girdim. Bakalım neler varmış burada. Tropini Peru. <laughs> Sonunda doğru akıntıyı buldum. Harita da burada bir yerde olmalı. Harita! <laughs> Harita! <laughs> Buldum. Sonunda buldum. Hem de kestane ormanında buldum. Sıkışmış. Haritaya zarar vermeden çıkarmalıyım. <laughs> İşte haritayı aldım. Artık Bosfori'ye dönebilirim. Bu müjdeli haberi herkese vermeliyim. Aa, bu Tropi'nin şalı. Gelmişken onu da almalıyım. Tropi görünce çok sevinir. Aa, bu da sıkışmış. Gelmiyor. Şimdi gelecek. Ay, aldım. Ay, bir an önce buradan çıksam iyi olur. Ay, ay. Aa! Olamaz. Çıkış yolu kapanmış. Ne yapacağım ben şimdi? Herkes benim Atlas Okyanusu'nda olduğumu sanıyor. Kimse burada olduğumu bilmiyor. Buradan çıkmanın yolunu bulmalıyım.
Hı?
Buldum. Akıntının nerede bittiğini biliyorum.
Neredeymiş?
Kestane ormanında.
<laughs> İşte bu harika. Hadi gidip haritayı bulalım.
Ben güçlü bir balığım. Asla pes etmem. Buradan çıkmanın bir yolunu mutlaka bulacağım. Hı?
Hı?
İşte akıntının bittiği yer burası. Akıntıdan fırlayan eşyalar buraya dökülüyor olmalı.
Bu da ne? Hı?
Bu Tuti'nin çantası.
Ama Tuti Atlas Okyanusu'nda, burada değil ki.
Belki de akıntıyı bulmuştur. Sonuçta bu akıntı Atlas Okyanusu'ndan buraya dönüyor.
Peki ama kendi nerede?
Ha?
Aa!
Aa!
Ay.
Ay, yüzgecim.
Biba, Alesta.
Çupa, Babu, siz ne arıyorsunuz burada?
Haritayı aramak için gelmiştik. Peki ya siz?
Biz de haritayı aramak için Atlas Okyanusu'na kadar gittik. Tuti'nin akıntı listesini görünce kendimizi burada bulduk. Tuti de bu akıntıyı kullanmış olmalı. O nerede?
Biz de Tuti'nin çantasını bulduk ama kendi yok.
Buranın içinde, kayaların arasında olmalı.
<gasps> İçeride sıkışmış mı?
Kayalar çok hareketli. Kaçın!
Oh, kurtulduk.
Peki ya Tuti? Tuti'yi kurtaramadık. Tuti!
Merak etmeyin arkadaşlar. Ben kurtardım kendimi.
Ha? Tuti!
Bakın haritayı buldum. Tropi'nin peruğu ve şalını da.
<laughs> Tuti harikasın.
Evet, artık ailem Bosfor'a geri dönebilecek.
Tuti, seni çok özlemiştim.
Ben de sizi çok özledim.
Hadi Bosfor'a gidip güzel haberleri verelim.
<laughs>